Fosfor toprakta bulunur. Toprağın ana kayasında vardır. Bazı yerlerde azdır, bazı yerlerde çoktur. Fosfor da bitkiler tarafından hatırı sayılır. Tüketilen elementlerden birisi olduğu için zaman zaman eksiklerini görebiliriz. Yani bizim Türkiye topraklarında ağırlıklı olarak azot ve fosfor noksanlıklarını rastlarız. Potasyum yönünden Türkiye toprakları genellikle iyidir. Şimdi bitkilerde fosfor aynı zamanda yeterli fosfor olması potasyum alımını kolaylaştırdığı gibi bitkilerin hastalık ve zararlara karşı dayanıklılığını da artırır. Yine çiçek bağlama, meyve bağlama konularında fosforun ciddi etkisi vardır. Ee, eksikliğinde yine söylediğimiz gibi yaprakların orta kısımları koyu yeşil, çok koyu yeşil olduğu halde kenarlarından itibaren morarma ve kırmızılaşma şeklinde kurumalar ortaya çıkar. O bakımdan buna dikkat etmemiz lazım. Peki fazlalığının bir zararı var mıdır?